Merhaba sevgili dostlar. Bugün Denizli'mizin en eski dört köftecisini çekeceğiz. Bizim horozumuz, Pamukkale'miz, tozumuz, kızımız ünlüdür. Ama bir o kadar da köftemizde de iddialıyız. Denizli'de en eski dört köfteciyi belirledik. Şimdi onları gideceğiz. İlk durağımız olan Rumeli köftesine gidiyoruz. Hadi bakalım hep beraber o tarafa gidelim. İlk durağımız Rumeli köftesine geldik arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri hizmet veriyor. Hadi bakalım içeri girelim. Denizli'nin en eski köftecisinin tadına bakalım. Buyurun. Şimdi ızgaranın başına geldik arkadaşlar. Ustamız ızgaranın başında köfte de pişiyor. Bize bir porsiyon köfte söyledik. Bir porsiyon köfte de on adet köfte var. Fiyatı kırk beş lira. Hadi bakalım ızgarada neler var göstereyim size. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Köfte atılmaya başlandı. Burası bin dokuz yüz yirmi üçten beri tarihi bir yer. Neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt birebir. Dördüncü kuşak aile işletmenin başında. Burada sadece köfte yapıyorlar. Valla buram buram da kokuyor. Bu köftelerimiz pişmek üzere arkadaşlar. Görüyorsunuz sulu sulu. Bu bildiğiniz Denizli köftesi. Denizli'nin meşhur Mevlüt köftesi dediğimiz köftesi. Valla buram buram da kokuyor. Rumeli köftesine geldik arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri hizmet veriyor. Dördüncü kuşak işin başında. Burası ikinci işletmeleri. İlk işletmeleri tarihi bina yıkıldığından dolayı buraya geldiler. Ne zamandan beri de burada hizmet veriyorlar. Köftelerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi tadıma geldik. Şöyle göstereyim, bir yaklaşın köfteyi. Bildiğiniz bizim Denizli'nin meşhur Mevlüt köftesi dediğimiz Denizli köftesi. Ama burada yüz yıldan beri aynı lezzet, aynı boyda yapılıyor. Burası bin dokuz yüz yirmi üçten beri aile işletmesi, dördüncü kuşak işin başında. Çok sade bir sunumları var zaten. Kızarmış ekmek, domates, soğan, köfte ve ayran. Ve porsiyonda on adet köfte var. Fiyatı kırk beş lira. Açık ayranda fiyatı yedi buçuk lira. Gayet uygun. Ve ben şimdi tadıma geçiyorum. Köfte gerçekten çok lezzetli. Biz zaten Denizli'liyiz. Çocukluğumuz buralarda geçti. Ne zaman gelsek aynı lezzeti burada yakalayabiliyoruz. Eti hiç değişmiyor. Sulu sulu böyle ağzınıza o etin, etin lezzetini, yağın tadını alabiliyorsunuz. Gayet lezzetli. Şimdi bir de ekmek arası yapalım. Şöyle göstereyim, ekmek kızarmış taze taze. Göstereyim. Alalım. Biraz soğan koyalım şöyle. Köfte zaten efsane. Soğanla zaten lezzet bombası oluyor. Ben ayranı da çok beğendim. Bizim Denizli'nin meşhur yanık kokulu ayranından yapmışlar. Yedik, içtik. Köfte gayet lezzetli arkadaşlar. Burası Denizli'nin en eski köftecisi. Tarihi olarak bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri hizmet veriyor. İlk sırayı buraya yazmıştık. Şimdi ikinci durağımızda görüşmek üzere. Bana afiyet olsun.
Şimdi ikinci durağımız olan Mevsim Izgara Salonu'na geldik arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz elli yedi yılından beri hizmet veriyor. Hadi bakalım buyurun içeri hep beraber geçelim. Nuri'cim hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İkinci durağımız Mevsim Izgara Salonu'na geldik arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz elli yedi yılından beri hizmet veriyor. Aynı mekanda hiç değişmeden, kapısı penceresi dahi değişmemiş yani buranın. Öyle düşünün. Üçüncü kuşak işletmesi Nuri ile beraberiz. Nuri'cim hayırlı işler olsun. Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz daha önce iki ay önce geldiğimizde Cengiz amca vardı. Babası e, kendisi ameliyat olmuş. Buradan geçmiş olsun diletiyoruz. Artık Nuri işin başında. Biz bugün burada bunlar bir göçmen aile. Göçmen köfte yiyeceğiz hem de Denizli köfte yiyeceğiz. İkisini harmanlamışlar. Bir köfte ortaya çıkmış. O köfteyi yemeye geldik. Nuri ile beraber ızgaranın başındayız şimdi. Köfteleri çıkarttık dolaptan. Ee, Nuri'cim bu köftenin özelliği nedir?
Şimdi bu köfte biz göçmen olduğumuz için Denizli köftesiyle göçmen köftesini harmanladık. Bizim kendimize has baharatlarla harmanladığımız bir köftemiz.
Kaç yıldan beri buradayız?
bin dokuz yüz elli yediden beri buradayız. Dededen kalma, dedem, babam, ben üçüncü kuşak buradayım.
Nuri, bu ızgara diğer köftecinin ızgaralarına benzemiyor. Bu ızgaranın özelliği ne?
Bu kömürlü bir ızgara. Bu da dedemin babası demirciymiş, o yapmış.
Yani dedenin babası kendi ızgaranını imalat ediyor.
Kendi, evet, kendi imalatçıymış.
Maşallah.
O tarihten beri aynı ızgara, aynı dükkan, aynı lezzet, hiçbir şey değişmedi.
Maşallah ya bin dokuz yüz elli yediden beri aynı ızgarada, aynı tezgahta üçüncü kuşak işin, başı, işin başında.
Evet.
Nuri, köfteden başka hangi ürünleri yapıyorsunuz burada?
Kuzu ciğerimiz var, Adana var, kuzu şiş var. Ama asıl bizim ürünümüz köfte.
Yani değil mi? Ben mevsim ızgara deyince zaten aklıma köfte geliyor. Bize soran herkese tavsiye ediyoruz zaten. Denizli'de nerede köfte yiyeceğiz dediğimiz zaman biz diyoruz ki mutlaka mevsim ızgarada köfte yiyin. Çünkü orası hem bir göçmen aile hem de böyle tarihi bir yer. Mevsim ızgara Salonu bin dokuz yüz elli yedi yılından beri aynı yerde hizmet veriyor arkadaşlar. İçerisinde böyle tarihi dokusunu kaybetmemiş. Kurulduğu günden beri aynı yerinde, aynı ürünlerle, aynı kaliteyle hizmet veriyor. Mevsim Izgara'nın kurucusu Nuri Zeybek. Evet, köftemiz pişti. Nuri, bir porsiyonda kaç köfte oluyor?
on tanesi bir porsiyon.
E, fiyatı ne kadar?
elli lira.
Gayet de uygun ya.
Açık ayranımız da var yanında.
Onun fiyatı nedir?
on lira.
Bu bize yaptığın için bir buçuk porsiyon mu?
Bu bir buçuk porsiyon.
Dolu dolu. Bol döküm severiz. Arkadaşlar buranın da diğer bir özelliği her gelen müşterisinin taze somaklı yanına salata yapıyorlar köftenin yanına. Bu salata köfteden bile güzel oluyor bazen. Ben geldiğim zaman mutlaka burada salatayı yemeden dönmem. Nuri, salatanın fiyatı ne kadar?
Salata yanında ücretsiz.
Köftenin yanında ücretsiz veriyorsunuz.
Salatamız hazırlandı. Üzerine biraz somak. Biraz da nar ekşisi koyduk mu on numara beş yıldız oldu. Arkadaşlar köftemiz pişti. Sıra geldi tadım yapmaya. Masamızda neler var anlatayım. Köftemiz geldi bir buçuk porsiyon. Salatamız geldi ve yanık kokulu ayranlarımız geldi. Nuri'cim harika gözüküyor. Ellerine sağlık. Biz buradan defalarca köfte yedik.
Afiyet olsun.
Ee, buranın köftenin lezzeti farklı. Şimdi daha önceki ilk durağımızda yedik. Oranın köftesi çok iyiydi. Burası da zaten iyi. Ee, şimdi Nuri ile beraber tadım yapalım. Buyurun Nuri'cim, beraber yiyelim. Köftenin lezzeti yerinde. Nuri, ben sanki böyle hafif bir sarımsak. Yani sarımsak geliyor alttan alttan.
Evet.
Buranın da özelliği köftesinin içerisinde hafif böyle sarımsak, biraz da maydanoz var. Çok güzel olmuş, anne köftesi gibi yani.
Afiyet olsun.
Ama sarımsak ayrı bir lezzet katmış arkadaşlar. Vallahi Nuri, köftenin lezzetinden doyum yok. Yani bu işin lezzeti herhalde dededen geliyor değil mi?
Evet. Biz dededen öğrendiğimiz kendin yemeyeceğini başkasına yedirme.
Ya eskiler hep öyle söyleyeyim zaten.
Evet.
Kendin yemeyeceğin şeyi müşteriye yedirme.
Bizim en önemli düsturumuz bu.
Zaten e, o düstur olmamış olsa bin dokuz yüz elli yedi yılından beri aynı yerde bu hizmet verilmez ya da bu, illaki bir şeyler bozulurdu. Ondan dolayı o dedenin söylediği lafı siz e, vizyon olarak algıladınız. Onunla beraber bu yol çıkmışsınız. Evet. İnşallah o vizyon bozulmadan, bu lezzet bozulmadan e, geleceğe bu lezzet taşınır. E, ben çok beğeniyorum. İnşallah senin de oğlun dördüncü kuşak olarak devam eder.
İnşallah. Biz dedemden de babamdan da bu şekilde yetiştik.
Evet.
İnşallah oğlumu da bu şekilde yetiştireceğim.
İnşallah inşallah. Cengiz amcam da buradan selamlarımızı iletiver. E, keşke olsaydı onunla da sohbet etseydik. Bir dahakinde inşallah onunla beraber bir video çekeriz. Şimdi yanında da ayran söyledik. Bir ayran tadına bakalım. O nasılmış? İşte bu ya. Bizim deniz yoğurdundan, yanık kokulu yoğurttan ayran yapmışlar. Açık ayran. Valla dillere destan. Köfteyle beraber ikisi zaten harika bir lezzet bombası olmuş. Fiyatlar nedir şimdi? Yedik, içtik. Neye geleceğiz sıra?
Bir porsiyon köfte elli lira.
Evet.
Açık ayranımız köy yoğurdundan on lira.
Ayran. Fiyatı. Arkadaşlar elli lira bir porsiyonu açık ayranla beraber on lira, altmış lira yapıyor.
on lira, altmış lira.
Gayet de uygun. E, Denizli yolunuz düştüğü zaman bayram yerinde mevsim ızgara salonu gelin. Nuri kardeşim bulun. Benim selamımı söyleyin. Şu lezzetli köfteden mutlaka yiyin. Bir dahaki durağımızda görüşmek üzere. Bizlere afiyet olsun. Şimdiki durağımız Denizli'nin en eski üçüncü köftesine geldik. Köfteci Yaşar'a geldik. Köfteci Yaşar Bayramyeri bölgesinde bin dokuz yüz altmış iki yılından beri hizmet veriyor. Hadi buyurun içeri geçelim.
Izgaranın başındayız arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz altmış iki yılından beri hizmet veriyor. Bugün şansımıza Yaşar Usta yokmuş. Erken ayrılmış iş yerinden. İnşallah bir dahakine denk geliriz. Burası sadece köfte yapıyor arkadaşlar. Bayram yerine gelince köfteci Yaşar Usta'ya mutlaka uğrayın. Bu köftenin lezzetine mutlaka bir bakın derim. Biz şimdi birazdan masada detaylarını anlatacağım. Köftemizi ızgaranın başında pişirdik arkadaşlar. Tadıma geldi sıra. Bir porsiyon köfte söyledik. Köftenin porsiyonu kırk beş lira burada arkadaşlar. Yanında her zaman olduğu gibi acı biber, domates, soğan ve kızartmış ekmek veriyor. Şöyle göstereyim. Şansımıza Yaşar amca bugün yokmuş. Ee, biz kendimiz yiyeceğiz artık buradan. Burası bin dokuz yüz altmış iki yılından beri hizmet veriyor. Aynı yerde, aynı noktada, değişmeyen lezzetiyle. Şimdi bakalım tadıma. Buranın köftesi de bildiğiniz Denizli'nin mevlüt köftesine benziyor. Böyle küçük küçük ama lezzetli köfteler. Hmm. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Dedim ya, her tarafta Denizli'nin mevlüt köftesi gibi yapıyorlar böyle. Küçük ama acayip lezzetli oluyor müsaadenizle. Köfteci Yaşar Denizli'nin en eski köfteciler listemizde üçüncü sırada yer aldı arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz altmış iki yılından beri hizmet veriyor. Şöyle gösterelim. Bir porsiyon köftenin fiyatı kırk beş lira. Denizli'ye geldiğiniz zaman Bayramyeri bölgesinde mutlaka köfteci Yaşar'a gelip bu köftenin tadına bakın, pişman olmazsınız. Sonraki durağımıza görüşmek üzere. Bana afiyet olsun. Listemizin son sırasına geldik arkadaşlar. Neredeyiz? Ankaralı köfteciye geldik. Hayrettin Usta'nın yanındayız. Burası bin dokuz yüz seksen beş yılından beri aynı yerde hizmet veriyor. Arkamda görüyorsunuz. Buyurun hep beraber içeriye geçelim. Hayrettin Usta'nın yanına geldik. bin dokuz yüz seksen beş yılından beri aynı yerde hizmet veriyor. Hayırlı işler olsun Hayrettin Usta.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle bir mekanı gösterelim. Burası küçük, şirin bir yer ama yıllardan beri aynı lezzetiyle köfte yapıyor. Şimdi o meşhur köftenin tadına bakmaya geldik. Hayrettin Ustam bize elleriyle köfte yapacak.
Evet.
Maşallah ustam, yaşlanmamışsınız ya. Ne zamandan beri aynı sağlıkta, aynı düzende.
Bütün müşteriler öyle diyor zaten. Yaşlanmamışsın. Ben de diyorum sizin için buradayım.
Yaşlanma zaten, böyle lezzetli köfte nerede yiyeceğiz bir daha?
Sen diyor ölürsen biz ne yapacağız?
Allah uzun ömür versin.
Öyle diyorlar, kendileri diyor.
Ya Allah uzun ömür versin ki böyle lezzetli köfteleri yiyelim elinden. Hadi o zaman biz köftemizi atalım beraber.
Tabii.
Köfteleri atmaya başladık. Ustam bir porsiyonda kaç köfte koyuyoruz?
Yedi köfte.
Fiyat nedir?
Fiyat e, kırk lira.
Uygun gayet.
kırk lira.
Senin bu köftenin lezzeti nedir?
Benim köftenin lezzeti kaburga.
Evet.
Dananın e, en iyi yerinden. E, tabii lezzeti veriyor.
O veriyor değil mi içindeki? Bir de senin ustalık, elinin lezzeti.
Hiçbir, hiçbir katkı yok.
Değil mi?
Ne baharat var ne bir şey, hiçbir şey yok.
Ben daha önce de geldim yedim zaten burada.
Sadece tuz. Tabii.
Yani baharat koymadım bak, o dikkatimi çekti.
Sadece tuz. Baharat yok. Hiç baharat yok.
Ha, şimdi o zaman bir tadına bakacağız.
Bak diğer köftelerde belki olabilir ama benim bunda baharat hiçbir şey yok.
Neden koymuyoruz baharat?
Bir tek e, benim köftenin aynısını yapan Akçaabat köftesi.
Orası var.
Orası var.
Oraya benziyor.
Aynısı hiç değişmez.
Anladım. Şimdi tadına bakacağız. Baharatsız köfte yiyeceğiz arkadaşlar burada. Ustam dediği gibi içinde kaburga eti var, tuz var. Başka hiçbir şey yok dedi.
Tabii hiçbir şey yok.
Şimdi pişsin, tadına bakacağız.
Tabii.
Nar gibi de kızardı köftelerimiz ya maşallah. Ee, şu dikkatimi çekti. Köfteler pişince de çekmiyor arkadaşlar. Aynı uzunlukta kaldı. Aynı boyutu değişmedi köftelerin.
Evet.
Her zamanki gibi köftenin olmazsa olması soğan, domatesi koyduk yanına. Şimdi köftemiz de pişmek üzere, onları da koyacağız. Sonra masada Hayrettin Ustam'la beraber hem yiyeceğiz hem sohbet edeceğiz. Bir yandan da lavaşımız ısınıyor arkadaşlar. Köftelerimiz pişti.
Haydi buyurun arkadaşlar.
Köftelerimizi pişirdik arkadaşlar. Şimdi nereye geldi? Hem yemek yemeye hem de sohbet etmeye geldi. Şöyle biraz yaklaşın. Köfteleri göstereyim. Burada bir porsiyon köfte var arkadaşlar. Porsiyonda kaç adet koyuyoruz Hayrettin amca?
Yedi tane.
yedi tane. Fiyatı nedir?
kırk lira.
Porsiyonda yedi tane, fiyatı kırk lira arkadaşlar. Yanına da açık ayran söyledik. Birazdan tadına bakacağız. Hayrettin amca, ben şunu merak ediyorum. Senin ismin Ankaralı Köfteci. Neden Ankaralı Köfteci dediler sana?
Ankara'dan e, buraya geldim ben Ankara'dan.
Evet.
E, tabii bu işe başladım.
Kaç yılında geldin Denizli'ye?
seksen ikide.
Maşallah ya.
seksen ikide geldim.
Bayağı olmuş.
seksen beşte köfteciliğe başladım.
Aynı bu mevkide.
Evet.
Aynı yerde.
E, seksen beşten bu tarafa hala mesleğimi yürütüyorum. Seviyorum da.
E sen mesela zaten bu ızgaranın başında, bu yaşta bu ızgaranın başında olmaz değil mi?
Aşığım zaten bu köfte. <laughs> Bana diyorlar ki artık yeter ayrıl diyorlar ama bu beni bırakmıyor köfte.
Bırakmasın zaten ya. Sen bu gidersen bu el lezzeti, tamam lezzet bozulmayacağından eminim ama senin de elin lezzeti var. O lezzet buraya geçiyor, köfteye geçiyor. E sen gidersen bir lezzetten bir biraz böyle azalma olacak.
Evet.
Onun için Allah uzun, Allah uzun aynen.
Yok, eleman yetiştirdim. Çok eleman yetiştirdim. Şu anda hepsi ayrı ayrı yerlerde çalışıyor.
He. Ne güzel ya. Yani mesleği öğretip e, icraata soktun yani.
Yani fabrikada çalışıyorlar. Tabii tabii. Çırak eğitime göndermek mecburiyetindeyiz.
Anladım. Müsaadenin tadına bakalım o zaman köftenin.
Tabii tabii buyur, afiyet, afiyet olsun.
Hadi sen de buyur, beraber tadına bakalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Sulu sulu zaten dışarısından belli. Köfte kuru değil. Etin ve yağın aroması ağzınıza geliyor. Ustamın dediği gibi ızgara başında söylemişti. Ben sadece içerisine tuz koyuyorum. Baharat koymuyorum demişti. Cidden baharat tadı yok. Safi et tadı geliyor.
Tabii hiç baharat yok.
Yani safi et tadı alıyorum ben.
Kesin. Hiç.
Böyle yağla etin karışmış tadı ağzımızda alıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçek bir köfte yiyoruz şu anda. Ellerine sağlık usta.
Afiyet olsun. Şimdi yedi yaşında bir çocuk var. Vardı yani. E, babası bana geldi köfte istedi. Ben dedim kalmadı.
Evet.
Kalmayınca o devamlı bana gelen geliyor, yemeğe geliyor.
Devamlı müşteriydi.
Devamlı müşterimiz. İl, ilginç bir şey yani. E, çocuk e, babası başka bir yerden yaptırmış.
Evet.
Köfte bende kalmadı dedim.
Çocuk ısırmış. Baba demiş bu Ankara amcanın köftesi değil.
yedi yaşındaki çocuk.
yedi yaşındaki çocuk.
Maşallah ya.
Geçen yedi yaşındaki çocuk yirmi yedi yirmi yedi yaşına gelmiş. Geldi beni tanıdın mı dedi. Tanıyamadım dedi.
yirmi yıl sonra yedi yıl senin yanına.
Anlattı bana, aynısını anlattı.
<laughs> Oradan tanıdık.
<laughs> Oradan tanıdım.
Maşallah yani yedi yaşındaki çocuk köftenin tadından bilmiş.
Ama bu çok yani, böyle bir tane değil.
Ama bu lezzet, mesela bir sabahtan beri dördüncü durak burası. Her ustanın köfte lezzeti çok farklı. Hepsi birbirinden güzel.
Evet. Evet.
Hepsinin içindeki baharatı, aroması çok farklı.
Tabii muhakkak tabii canım.
Herkes kendine tarz bir köfte yapmış. Ee, o şekilde gidiyor. Herkesinki de çok lezzetliydi. Seninki de çok lezzetli. Ben daha önce burada da gelip yemiştik ilk yediğimizde. Ben bayıldım. Herkese anlattım. Dedim ki böyle bir köfteci var. Mutlaka. Diyor ki herkes diyor nerede? Duymadık öyle bir köfteci.
Çünkü öyle bir yerdeyiz ki yani.
<laughs> Aynen öyle bir köfteci yok diyorlardı.
Ha, mühitimiz güzel.
Evet hani muhit olarak güzel ama millet bilmediğinden.
Güzel. Çünkü bana Çamlık'tan davet ettiler.
Evet.
İlle buraya bir yer aç. Ondan sonra ya çeşitli yerlerden.
Yukarıda.
Ben dedim buraya hizmet veriyorum, burada kalacağım dedim.
E ben bir taneyim. Sen kaç tane konuşuyorsun?
<laughs>
Hem burası hem orası nasıl olacak değil mi? Yetişmez.
e, buraya dedim hizmet veriyorum, burada kalacağım dedim. Ben burada da kaldım.
En güzel yer senin burası zaten. Adres belli olmuş.
Bunların da ihtiyacı var. Burada da insanlar.
E, tabii canım, buradakiler de lezzetli köfte yemesi lazım.
Yani çok müşterimiz çok, Allah şükürler olsun.
Allah bol bereketli kazançlı günler nasip etsin. Sana da Allah uzun ömürler versin.
Amin, amin, amin.
Arkadaşlar Denizli'nin en eski dört köftesini bugün hep beraber dolaştık. En son durağımız Hayrettin Usta'nın yanındaydı. Çok lezzetli bir köfte yedik. Köfteden daha lezzetli sohbet ettik. En güzel tarafıydı buydu. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.